Açıklamamızda zaten e, dile getirdik. E, TOBB başkanımızla, sektör temsilcilerimizle ve kamuoyunda yaptığımız araştırmalar, yaptığımız gözlemler neticesinde zaten bir takım önlemleri alınmasını dile getirdik. Özellikle işte yerel marketlerin kalkınması açısından e, saat aralıklarının değiştirilmesi gerektiğini, e, ulusal marketlerin önce kap, e, geç kapanıp önce geç açılıp önce kapanması gerektiğini dile getirdik. İşte diğer e, alkol satıcılarının e, hafta sonu e, hafta sonu olan satış sıkıntılarını dile getirdik. Daha sonra asıl en önemli, en önemli konu hizmet sektörü, işte lokanta, e, çayhane, kahvehane gibi sektörlerin artık e, belirli bir çerçevelerde, belirli bir e, kontrol altında hizmete başlamaları gerektiğini inandığımızı söyledik. Çünkü artık e, yapılan mücadelede belli bir aşamaya geldik. Aşı devreye girdi. İnşallah o da sonuç verecektir. İşte H E S kodu sorularak, belli mesafe konularak bu iş yerlerinin artık hizmete geçmesi gerekiyor. Artık hem iş yerleri ve çalışanları ciddi sıkıntıda. Bunu başkanımız ve biz tekrar dile getirmek istiyoruz. Bu konuyu gündemde taşımak istiyoruz. Ee, okulların açılacağından bahsediliyor yakın zamanda. Ee, okullar açılırsa demek ki işler e, düzene girmiş demektir. Bu iş yerlerimiz artık kendi faaliyetlerine bir an önce başlaması gerekir diye düşünüyorum. Ee, diğer diğer bir husus da e, kamu kuruluşları, özellikle işte stratejik ürünler e, tedariği yapan, işte suydu, elektrikti, vergiydi. E, tamam, bu konularda çeşitli uzlaşmalar oldu, çeşitli e, indirimler oldu ama e, halen e, bazı kurumların işte hizmeti son vereceğine dair e, temkinleri ve bununla ilişkin söylemleri ve eylemleri oldu, olduğunu duyduk. Bunların da bu süreç içinde zaten sıkıntılı olan KOBİ'lerimiz, sanayicilerimiz, iş adamlarımız, küçük esnaflarımızın da korunması gerektiğini düşünüyorum. Telekom elektrik faturasını, şey, telefon faturası ödemek için faturayı kesiyor, internet erişimini kesiyor ve akabinde aç kapa ücreti talep ediyor. Zaten bu vatandaş bunu güç olduğu için ödeyememiş. E sen üzerine yük bindiriyorsun. Yani bunlar yazıktır. Elektrik aç kapa alıyor. E, telefon aç kapa alıyor ama bizim hiçbir esnafımız, hiçbir sanayicimiz e, bir tır mal gönderip de parasını alamadığı zaman e, tedarik tedariğini kesemiyor. Yine ona az bir miktar para alınca yine ona e, mal gönderiyor. Yani bunlar şu anda yapılabilecek işler değil. Bunlar çok basit işler. Hemen elektriği kesmek, telefonu kesmek, suyu kesmek çok basit e, işlemler. E, bunların artık son bulmasını istiyoruz. E, hukuki süreci varsa icra yoluyla takip edebilir ama hizmeti durdurmak şu anda yapılması gereken en son iş diye düşünüyorum.